Dile götürmek lazım. Yani ama şey vardır, diyabet şeker ölçüm cihazları e, belli iki yıllık garanti, garanti kapsamından sonra bunların değişmesi gerekiyor. E, bunlar e, daha önceleri e, medikal firmalar eczanelere verildi. Eczanelerden bunlar ücretsiz talep alınıyor. Yalnız şu anda cihazlar ücretli alınabiliyor. Şeker ölçüm striplerinden de fark çıkmaya başlandı. Tabii bunlar da bizim Bağkur emeklerimiz var. Hiç çalışmayan diyabetlerimiz var. Bunlarda sıkıntılar oluyor. Tabii bunlar zamanla aşılacak şeylerdir. Onun için yani sıkıntı çok büyük ama ben sizin Zonguldak'ta derneğimizi ziyaret ettiğiniz için gerçekten teşekkür ediyorum. Bir derneğin de önemli olanı da Zonguldak'taki Diyabet ve Kronik Hastalar Derneği, burası genel merkezi. Genel merkezi olarak biz Zonguldak'ta gerçek böyle bir yerde bu faaliyetleri yürütebiliyoruz. Bugün orada sekiz bin dört yüz kişinin şeker taraması yapıldı.
Allah razı olsun.
Bunlardan Zonguldak civarında Türkiye genelinde yüzde ondur ama Zonguldak'ta şeker e, yani diyabetli sayısı yüzde on iki, yüzde on dörde kadar çıkıyor. Tabii burada Zonguldak'ın belki koşullarından da sıkıntı, stres, madenidir. Bunlar tabii faktörler oynuyor. Stresi yaşamak bunlar e, diyabetin artışı nedenlerinden biri. Onun için biz de gerekse üniversitemizden, gerekse Halk Sağlık Müdürlüğümüzden bu konularda destek alarak şeker taramalarımızı, seminerlerimizi, yeni yapılacak olan e, obezite ve diyabet e, takip merkezinde rektörümüzle de görüştük. Artık seminerlerimizin orada verilmesi, hasta takiplerimizin orada yapılması konusunda bize gerçekten yardımcı oldu. Ona da sizlerin adına teşekkür ediyorum. Ama burada tabii ki sorunlar her zaman <laughs> olduğu gibi olacak, olması da gerekir.
Evet.
Ama bir sivil toplum örgütü olarak hiç geliri olmayan bir dernekte e, diyabetlerden yönetim kurulu. Biz yaşadığımız için bunu gönüllü olarak bu işi yürütüyoruz.
Allah razı olsun.
Ve insanlara faydalı olabilmemiz gerçekten bizim için bir onur, bir gurur.
Gerçekten.
O konuda çalışmalarımız da devam etmektedir.
Evet. Evet, tabii çok kıymetli Çetin Başkanım ve yönetim kurulu arkadaşlarımız. Bugün Sayın Vekilimle beraber sizleri e, ziyaret edelim dedik. E, Sayın Başkanımız, kıymetli Başkanımız güzel bilgiler verdi. Tabii e, hükümetlerimiz e, en büyük görevi e, vatandaşımızın sağlığı ve onun e, konularına yardımcı olmaktır. AK Parti hükümetleri de e, bu konuda elinden geleni yapmaktadır. Tabii ki başkanımın dediği gibi de eksik noksan tarafları vardır. Bunların da giderilmesi için bizler de, sayın vekillerimiz de e, gerekli temasları Ankara'da yaparlar. E, Biz tabii önümüzde bir on altı Nisan e, anayasa değişikliği oylaması var.
Evet.
E, bunun için de e, sizlere ziyaret ettik. Oradaki maddelerle ilgili Sayın Vekilimiz de birazdan belki birkaç şey söyleyecektir. Tabii buradaki biz kimin evet, kimin hayır diyeceğine öyle bir şeyimiz yok. Evet de çıkabilir, hayır da çıkabilir. İkisi de bizim halkımızın, milletimizin verdiği karardır diyoruz. Sonuçta millet kararını kendi verecek. Ama biz şunu söylüyoruz. E, ülkemizin, devletimizin, gencimizin, çoluğumuzun, çocuğumuzun birliği için, e, demokrasimiz için, istikrar için, evet için yollara çıktık. E, bunları da sizlere, işte arkadaşlarımıza, vekiller vasıtasıyla, e, yönetimdeki kardeşlerimizle anlatıyoruz. İnşallah Zonguldak'ta ve Türkiye'de hayırlısı neyse o olacaktır. E, yaşadığımız olayları hepiniz görüyorsunuz. Avrupa'nın yaptıklarını görüyorsunuz. FETÖ'nün yaptıklarını görüyorsunuz. E, buna göre insanlar görüp kararını vereceklerdir diyorum ben. E, diğer konularla ilgili Sayın Vekilim bilgi verir. Yani aynı şeyleri bir daha tekrarlamayalım diye. Onun için ben e, sizlere tekrar e, teşekkür ediyorum. Burada Zonguldak'ta verdiğiniz mücadeleyi de takdirle e, takip ediyoruz. E, İnşallah daha da başarılı çalışmalar yapacaksınız. Bize düşen bir şey varsa biz de elimizden geleni yaparız. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Değerli başkanım, değerli dernek başkanım, yönetim kurulu üyelerim, değerli kardeşlerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben önce başkanım teşekkür ederim.
Bizler.
Biz hükümet olarak sağlık konusunda biliyorsunuz birçok ilkleri başardık. Ve büyük bir aşama, ülkemize büyük bir aşama kaydettik. Bunlara sizler de dahilsiniz.
Evet.
Ha, eksiklerimiz olabilir. Ama zaman içerisinde onları gidermeye çalışıyoruz. Biz derneklerimizi dolaşıyoruz. Birçok derneğimiz var. Onlardan bir takım eksikler konusunda fikirler alıyoruz. İleride onları meclise götürmek için. Bir takım talepleri oluyor. Hatta bizim gözümüzden kaçan bazı hususlar da oluyor. Onları bize iletiyorlar. Biz onları dağarcığımıza yerleştirip yeri geldiğinde onları şey yapacağız. Yani sizin belirttiğiniz şeyler konusunda hepsini devreye gelirse
Evet. Evet, sözünüze şöyle girmek istiyorum. Sağlık Bakanlığımızın bilgisini okudum. Ee, Türkiye gelirinin yüzde onu diyabetliye ayrıldığını, çok bir ciddi rakam.
korkunç rakam.
Diyabetin de bu kadar önem verildiğini, hatta Sağlık Bakanlığımızın illerde diyabet okulu adı altında hastanelerimizde e, böyle bir e, iyi diyabet okulu altında insanların bir eğitim programı güncelleşti.
Evet.
Zonguldak'ta da ilki bunun yapıldı. Gerçekten o konuda da biz teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Sağ olun Sayın Başkanım. Herhalde biz ülke olarak şekere, tatlıya biraz fazla düşkünüz. Yani biraz da oradan kaynaklanıyor. Sadece e, stres ve şeye bağlamamak lazım bunu. Başta baklava, baklava olmak üzere E, çayından şekerli içenler, e, şeker zaten şeker çıktı çıkalı on yedinci yüzyıldan bu yana bu sıkıntılar çoğalmaya başladı.
Evet.
Bu nedenle çocuklarımızı mümkün olduğu kadar şekerden uzak tutmamız gerekir. Bunun artı sebeplerin en başında gelen husus bu.
Evet.
Yani ama mücadele etmeyecek, mücadele edeceğiz tabii.
Muhakkak kesin.
İnsanımızın kalitesi, kaliteli yaşaması için elimizden geleni yapacağız. Biz biliyorsunuz mecliste M H P ile beraber tasarı hazırlandı. Tasarı komisyondan ve mecliste kavga, gürültü, kıyamet koptu. Engellemeler, burun kırmalar, ayak ısırmalar ve on sabahlara kadar çalışmayla üç yüz otuz dokuz nihai oyla geçirdik.
Evet.
Şimdi sahadayız, sizlerle beraberiz. Ee, bu konuda desteklerinizi bekliyoruz. Çünkü muhalefet tasarıyla ilgili birçok olur olmaz şeyler ileri sürüyor. Örneğin on sekiz yaş diyor, on sekiz yaşında vekil mi olur diyor. E, ülkemizde on sekiz yirmi beş yaş arası dokuz milyona yakın gencimiz var. Bunlardan yarısı kızlarımız, yarısı da erkek çocuklarımız. Bunların askerlikleri, yani herhangi birisi eğer vekil olursa ertelenecektir askerlik. Efendim on sekiz yaşında emekli olacaklarmış. Böyle bir şey de yok. Emeklilik yaşı ne zaman doluyorsa, altmış beş veya altmış neyse o zaman emekli olacaklardır. Bunları muhalefet e, yani engelleme açıdan yalan olarak ortalığa sürüyor. Milletin e, nerede inandırmaya çalışıyor ama inan, bunlar inandırıcı değil. Yani şimdi bir kimse illa altı yüz kişilik mecliste bir tane iki tane on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört yaşında bir vekil olsa ne fark ediyor? O da onların gençlere, biz gençlerimize güveniyoruz. Gençler zaten donanımlılar. Şimdi çok iyi eğitim alıyorlar. Şimdi mesela bu meclis döneminde mecliste yirmi beş yaş biliyorsunuz şimdi.
Evet.
Evet.
Bir tane yirmi beş yaşında vekilimiz vardı. Var şu anda yirmi yedi.
Var, evet.
Var dediğim ondan yirmi yedi oldu şimdi çünkü.
<laughs> Evet.
Sena Hanım var bizim Antalya vekilimiz.
Biliyorum, evet.
Sena Hanım iki üniversite bitirdi. Harvard'ı bitirdi bak. Dünyaca ünlü Harvard'da. Onu bitirdi. Avrupa'da o kadar çok işimize yarıyor ki. Zehir gibi.
Kesinlikle doğru.
Yani biz herhalde, biz eskiler gençlerimizi biraz şey mi, çocuk mu görüyoruz bilmiyorum. Ama muhalefet de bunu gündeme getiriyor. Vay efendim on sekiz yaşında vekil mi olurmuş? Ya vekil olmaz, bir yere siyasetin bir ucundan tutar. Belli bir aşamada gerektiğinde vekil de olabilir. Niye olmasın yani? Madem seçme hakkı var, seçilme hakkı da olsun.
Vasıfları varsa tabii ki.
Vay efendim beş yüz elli vekil niye altı yüze çıkıyor? E kendileri doksan beşte dört yüz elli vekili beş yüz elliye çıkardılar. O masraf değil miydi yani? elli dokuz milyon nüfusumuz vardı.
Hı.
E şimdi seksen milyona dayandık. Ya beş yüz elliyi altı yüze çıkarıyoruz. Onların e, bu elli vekilin üç aylık maaşı zaten o C H P'li bir bayan vekilin posta giderine, iki milyon posta giderine denk geliyor.
Evet.
Onun için bize yük olmaz o. Biz o paraları ülke olarak kazanırız, iktidarımız olarak kazanır ve halkımıza yansıtırız.
Evet.
Yani zaten biz kazandığımızı halkımıza yansıtırız. İşte Cumhurbaşkanı diktatör olacakmış. Ya niye diktatör olsun?
Diktatör olan beş senede bir özgür ve bağımsız seçime gider mi?
Ben koydum abi.
Seçim yapar mı diktatör ya?
Evet.
Beş sene sonra başarısız olsa vatandaş karnesine bakacak. E ben seni seçtim. Bakanlar Kurulu'nu kurdum. Mecliste ayrıydı. Onlar kanunları çıkardılar. Yargı da ayrıydı. Sen Bakanlar Kurulu'nu çalıştın. Beş sene çalıştın. Karnene bakıyorum. Beğenmediysen beş sene sonra hadi güle güle. Ha, beğenirse devam. Bir dönem, bir dönem daha devam edecek.
Olmaz abi, o olmuyor.
Çok çok iki dönem yapacak.
Ne olmuyor?
E böyle diktatörlük olur mu? Efendim Tayyip Bey'den sonra işte bir deli gelirse ne olur? Bizim milletimiz deli seçmez, merak etmeyin.
Evet, <laughs> doğru.
Bizim insanımız kimi seçeceğini gayet iyi bilir. Zaten örnekleri meydanda.
Evet.
Biliniyor kimleri seçip kimleri seçmediği. Çünkü insanımız hakikaten siyasetten iyi anlar. Ve her yerde de siyaset yapar zaten. Her gün siyasetin içindeler zaten. Kahvelerde, evde, şurada, burada, toplantılarda, karşılıklı ilişkiler halinde hep siyasetin içindeler.
Her yerde, her yerde o. <laughs> Evet.
O nedenle kimi ne sebeple seçeceğini çok iyi bilir, takdir eder, oyunu verir ve seçer.
Aynen öyle. Herkes akıllı, akıllı başlı insanlar.
Aynen, aynen. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Yargının bağımsızlığı konusunda bir takım şeyler var.
Resmi sayfadan
Şimdi Cumhurbaşkanlığımıza veya meclisçe atanan Anayasa Mahkemesi üyeleri ve Hakimler Savcılar Kurulu üyeleri ne kadar süre görevleri yapacaklarsa o sürenin haricinde görevden alınamazlar. Yani şimdi Anayasa Mahkemesi'nin üyesini atadı Cumhurbaşkanı. Herhangi bir olay önünde geldiği zaman Cumhurbaşkanı diyemez ki sen bunu böyle yapmazsan ben seni görevden alırım. Öyle bir yetkisi yok. Artık o atananlar, o, o atananlar artık kendi vicdanlarıyla baş başadır.
Birkaç günden beri konuşuluyor televizyonlarda.
Avrupa'da kraliçe, başkan, mesela Fransa yarı başkanlık sistemi, ondan sonra başbakan, hatta Adalet Bakanı atanıyor bunlar. Orada sorun olmuyor da bizde niye sorun oluyor? Şu anda da zaten bir, büyük bir bölümü atanıyor zaten.
Şeyde konuşuyor.
Onun için bu konuda bunlara inanmayın.
Fesih. Fesih. Meclisi.